Evet. Konfetiyi patlatırken ses kaydını açmadığımı fark ettim. Ve tekrar konfeti almak için giyindim. Evden çıktım. Yürüdüm. Arabaya gittim. Dağ başında yaşadığım için on dakika kadar seyahat ettim. Az git ya. Sonra indim. Bir daha yürüdüm. Ve dükkana vardım. Ama maalesef saat on olduğu için dükkan kapanmıştı. Sonra aynı yolu geri döndüm. Şimdi diyeceksin ki konfeti çok mu önemliydi? Benim için önemliydi. Şimdi senenin en iyi on Türkçe albümüne geçelim. İlk sırada, daha doğrusu on numarada Defa'dan Plastik. Yani Rage var, Flex'ler çok iyi, Rhyme'lar ayrı, yani Defa ayrı bir olaya dönüştü. Merakla bekliyorum bakalım daha neler çıkacak içinden. Türk Sıza. Umarım piyasada daha çok görürüz böyle işler. Daha doğrusu R and B ve pop türlerinde olduğu gibi daha çok kadın sanatçı olur umarım piyasada. Emo deyince aklına muhtemelen şunlar bunlar falan geliyor. Ama şimdilik bunu unut. Türkiye'de gerçekten bu işi başarmış emo grupları olduğunu görünce gerçekten çok seviniyorum ama Midwest emo görünce daha da seviniyorum. Bu senenin benim için en iyi keşfi. Moko, Küçük Dünya iki nokta sıfır. Bundan bir önceki albüm tam on bir yıl önce çıktı. Şimdi bana o Darma Duman'ın hediye alındığı o günü hatırlıyorum da çok eski. Ben açıkçası, ben açıkçası hiç beklentisiz dinledim. Daha doğrusu haberim bile yok çıkacağından. Hücum kayıt şekli ve içerik çoğu kişi tarafından anlamadığım bir tepki görmüş ama her şeyi bir kenara bıraktım. Old school klasik bir iki binlerden kalma sesler duymak bile yetti. Bu albüm çok iyinin de üstünde bence. Orta Doğu ve Balkanların en iyi death metal grubu. Ankara'dan çıkma Kaptan Kadavra, Steril ve Kimliksiz'de diğer albümlerinde olduğu gibi çok emek harcandığı belli. Ama sadece bu özelliği korumakla kalmamış, ilk albümdeki gibi sert ve eğlenceliler. Türkiye'de shoegaze deyince tepkim direkt ben almayayım kalsın diye. Ama bu arkadaşlar hala inanamıyorum bu işi bu kadar iyi nasıl yapabildiler. Albüm kapağından şarkı isimlerine, her türlü ufak detaya kadar harika. Bu yıl muhtemelen on seferin üzerinde dinledim bu albümü. En az. Favori şarkılarım da şunlar. Staygaze'i cidden tebrik ederim. Bu işe zamanında kalkışmış biri olarak başarmış olduğunuz şey çok zor ve değerli. Umarım yeni senede tekrar karşılaşırız. Tüm Türkçe punk camiasını döndü dolaştı ve en iyi albümü gitti kendine yaptı. Gerçekten çok sevdim. Bakınca albümde gördüğüm bütünlük ve istikrar mükemmel. Parham'a buradan çok sevgiler. Ayrıca tebrik ederim. Kendi türünde bence açık ara türünün en iyisi. Sözde o var. Beat'te de o var. Memphis'ten değil, Tophane'den yılın en iyi albümlerinden biri çıkıyor. seksenler sonu doksanlar zamanı ortaya çıkmış ve bana albüm kapakları, sözleri dahil her şeyle D S B M'i hatırlatan Memphis Rap furyası Türkiye'de nasıl olur diye hep düşünürdüm. Ama asla böyle bir şey tahmin <laughs> edemezdim. Bu adam olabilecek en doğru yolla bunu yaptı. Ben bu videoyu çekerken yeni bir albüm daha çıkardı. Ona da bakacağız. A ve N ve A ve F Forever.
Simülasyon albümünü Hydra Nisan ayında çıkardığı için sanırım sene sonuna doğru unutuldu. Ama bence old school olarak bu sene piyasanın gördüğü en iyisi. Albümden favorim de Neden Mi İllegal'in devamı Neden Mi İllegal dört. Geldik bir numaraya. iki bin yirmi dördün en iyi albümü açıkçası beni çok şaşırtan ve bunun konuşulmamasını anlamadığım sound'uyla, lirik kalitesiyle, prodüksiyonuyla tabii ki lvbel C beşten hashtag bir, number one ya da nasıl okunuyorsa. Gerçekten bu senenin sürprizi oldu benim için. Kısa süresine... Tamam tamam şakaydı şakaydı. Senenin en iyisi tabii ki Ati'nin manifestosuydu. Az önce dediğim her şey bu adam için geçerli. Bir gün Ati'yi bu kadar keyifle peş peşe dinleyeceğim aklıma gelmezdi. İyi ki bu albümü çıkarmış. Senenin en iyi Türkçe albümü. Evet, iki bin yirmi dördün Türkiye piyasası genel olarak böyleydi. Yani çok kurak sayılmaz, çok iyi de sayılmaz. Genel olarak gene keyifli bir şeyler dinlediğimiz bir sene oldu. Şimdi biraz globale, dünya piyasası ya da daha doğrusu Amerika'ya. Yani maalesef genel olarak dinlediğimiz müzik yöresi olan Amerika'ya bakalım. Evet, global listemize ilk sıradan, daha doğrusu onuncu sıradan giriş yapan Yeat var. Ama lifestyle'lı değil tabii ki. iki bin doksan üç ile. Yeat'in bu cyberpunk hayal dünyasında yaşayan deli halleri inanılmaz hoşuma gitti. Bu sene zaten Spotify en çok dinlenen listemde Yeat dördüncü sıradan giriş yapmıştı. Ayrıca bana abi Yeat sen misin diye yazıp duruyorsunuz. Yeat ben değilim maalesef. Şu an listede bu yıl keşfettiğim bir diğer sanatçı var. Taş Sultan'ın yokluğunda o tür bir şeyler arıyordum. Ve Türk Barbados asıllı Nilüfer Yanya'nın böyle, böyle chill bir albümünü buldum. Bu sene arkada en çok çalanlarımdan biri olabilir. Bundan tam iki sene önce bu adamlar İstanbul'a geldiler. Konsere ben gidemedim. Yılın en iyi konseri diye insanlar söyleye söyleye içim yediler. Şimdi bu albümle çok karanlık bir soundtrack yaratmışlar. Konser ümidiyle çok fazla dinledim ve hastası oldum bu albümün. Konser olur mu? Hayırlısı. Yılın en iyilerinden. Floridalı rapçi Denzel Curry King of the Mischievous South ile bu sene benim araba ve gym müzik ihtiyacımı tamamıyla karşıladı. Önce mixtape olarak çıktı, sonra üstüne dört şarkı daha eklenip Kasım ortaları gibi tamamlandı. Albümü dinlemedim ama eminim iyidir. Yani tüm yaz Brat yazıydı zaten. Yani bir açıklama yapmama gerek yok bence. Collab albüm Scaring the Hoes'dan sonra bu adam daha içsel mevzulara dönmüştü. Her zaman öyleydi ama bu sefer daha içsel, daha kişisel mevzulara dönmüş. Tıpkı bu sene Kendrick ve Tyler'ın yaptığı gibi. Adeta bu senenin trendi buydu. Ama mevzu bahis Peggy olduğu için bence onlardan daha kendine has bir şekilde yapmış. Bana sert ve yumuşak vur ile Billie Eilish. Yani Billie tercihlerini değiştirmiş gibi. Her şeyi biraz daha fazla şeffaf anlatıyor gibi. Bundan beş on yıl sonrasında bu kızın çok tuhaf işlere gireceğini düşünüyorum ama şu an müzikal anlamda çok ama çok iyi. Ve en iyi yaptığı şey şu kulakta kalıcı melodiler bırakmayı kardeşi Finneas'la birlikte yine çok çok iyi bir şekilde yapmış.
Bugünün listelerinde Duman'ın on bir yıl süren albümünün çıkmamasından çok daha uzun bir süre var. The Cure'un yeni albümü Songs of a Lost World. Bir önceki albümünü on altı sene önce çıkarmıştı. Çok eskiden dinlerken o aldığım ürkünç hissi tekrar yaşadım. Biraz nostaljik hisler de yaşadım. Genelde bu tarz çok fazla uzun vakit sonrası yaşanan comeback'ler dandik olur ama herhalde Robert Smith farkı. Evet, Tyler yine bir konsept albümle karşınızda. Yine bu albümü temsil edecek bir karakter yaratmış. Yine çok iyi bir prodüksiyon, yine çok iyi klipler ve yine benim en iyiler listemde. Evet, evet. Gelelim bir numaraya. Seçmesi gerçekten zor olmadı. Ve şaşırtıcı bir tarafı da yok bence. Uncle Kendrick'in geçirdiği tüm seneyi göz önüne aldığımızda albüm kaçınılmaz zaten. Drake ile olan beef'inde ortaya bir sürü şarkı çıkardı. Zaten senenin en çok konuşulan sanatçılarından biri olmuşken herhalde neden birden albüm yapıp Grammy almıyorum diye düşündü. Ve bir cuma günü albüm yakında çıkacak diye duyuru yaptı. Ve <laughs> otuz dakika sonra G N X'i yayınladı. Albüm de Batı yakası kültüründe tam anlamıyla sırtını dayamış bir iş olmuş. Ne anlattığını açıkçası çok odaklanamadım. Sadece dinleyip keyif aldım. Tam videoyu kapatıyordum ki bu liste yapma işi çok hoşuma gitti. O yüzden bu sene izlediğim birkaç filmden de bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi dört zaten en az film izlediğim sene olarak geçtiği için bu listede dört tane film olacak. Ve şunu söyleyeyim ki e, bu sene çoğu filme yetişemediğim için e, çok merak ettiğim, şu an aklımda olan Substance, Hayat, Nosferatu, e, Challengers ve Anora'yı izleyemedim maalesef. O yüzden listede olacakları varsa bile olmayacaklar. Evet, dört numara. Birincisi Amerika'daki köleliği kaldırma teşebbüslerinden ortaya çıktı. İkinci Amerikan İç Savaşı da bu delicesine kutuplaşmadan çıkacak. Hem de önümüzdeki birkaç sene içinde. Muhtemelen Trump döneminde. Bir Amerikan İç Savaşı patlar ve film direkt onu anlatıyor. Civil War. Filmin başında bir grup genç değerli bir malzemeyi çalmak üzere bir uzay gemisine gidiyorlar. Fakat içinde ilk Alien filminden kalan bir Xenomorph var. <laughs> İlk filmde, ilk filmle ikinci film arasında bir zaman aralığında geçen filmde ilk filme ve Ripley'e bu kadar gönderme olmasa ve beni bunaltmasa belki daha yukarı koyabilirdim ama ama mükemmel bir film her anlamda. Özellikle ses tasarımına bayıldım. Alien'ı seviyorsanız ve bu filmi sinemada görmediyseniz sizin için çok üzülüyorum. IMAX'te izleyemediyseniz daha da çok üzülüyorum. Şimdi ben çocukluğumdan beri çok büyük bir slasher hayranıyım. O günlerden beri türden sıkılmama rağmen eski alışkanlıklar olduğu için izlemeye devam ettim. Ve sonunda yıllardır istediğim şey oldu. Filmi sonunda artık o maskeli manyaklardan birinin gözünden izliyoruz. <laughs> Tüm film yürüyerek geçiyor. Kamerada adamın arkasında. Ama <laughs> ben yine de çok keyif aldım.
Evet, yılın en iyisi. Yani muhtemelen bir başkasına sorsanız yılın en iyisine koymaz bunu ama ben çok beğendim. Aslında bu film bir sene önce kadar izlediğim, bir iki sene önce kadar izlediğimiz Barbarian gibi başlıyor. otuzuncu dakikalarda falan ha tamam konu anlaşıldıya dönüyor. Fakat sonra film öyle bir yere evriliyor ki öyle kalıyorsun. altı bölüm, bu film altı bölümden oluşuyor ve film finaline doğru yani Hollywood'da hala böyle cesur filmler çekilebiliyormuş mu, böyle yönetmenler kalmış mı diye daha çok şaşırdım. Acayip bir şey. Bu sene açık ara favorim.